Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde, sanatseverlerin yakinen bildikleri Sanat Fabrikası ile Destek Sanat Akademisi binalarında çıkan yangında her iki binada küle döndü. İzleyicilerin sinema ve tiyatro sahnelerinden tanıdığı Mehmet Ali Nuroğlu'nun da ortaklarından biri olduğu Sanat Fabrikası'nda organize edilen Kış Film Festivali'nin final gecesinin son gösteriminden birkaç saat sonra yangın çıktı. İlçenin Fevzipaşa Mahallesi Barbaros Caddesi'ndeki yangın giderek büyüdü. Çevredeki vatandaşların bildirmesi üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın, ekiplerin yaklaşık üç saatlik çalışmaları sonucu kontrol altına alındı. Olay yerinde soğutma çalışmalarını tamamlayan itfaiye ekipleri, ciddi oranda hasar yaşanan yangının çıkış sebebini araştırıyor.
Destek Tasarım Atölyesi'nden yangın çıkınca burayı da yerle.